E, siz yeni bir Türkiye'den bahsedince e, bir başka yerde, bir başka e, deniz aşırı bir yerde yeni bir ülke kuruldu. E, yeni bir ülke kuruldu, yanlış Türkçe. E, <laughs> bir ülkede yeni bir şeyler oldu. on sekiz yıllık İngiltere'de muhafazakar iktidar e, devrildi ve İşçi e, Partisi iktidara geldi.
Ha, şeyden bahsediyoruz. Partisi.
E, <clears throat> son yüzyılın en büyük oy farkıyla muhafazakarlara göre, işte en büyük sandalye farkıyla e, falan filan. Yani e, çok sağlam geldi İşçi Partisi. E, onu soracağım ama e, yani o sol söylemin, İşçi Partisi söyleminin İngiltere gibi bir ülkede e, yıllardır muhafazakarların iktidarda olduğu bir ülkede nasıl başardığından yola çıkarak Türkiye'yi soracağım. Burada mağdur olan siz olacaksınız ama onu sormadan evvel İşçi Partisi'nin e, başarısına ilişkin Türkiye'de ilginç bir yorum var. E, peki ne oldu da İşçi Partisi bu kadar başarılı oldu diye o yorumu bir izlettirmek istiyorum. Ondan sonra bir sorayım size.
Biz niye mağdur olacağız canım?
Sorunca <laughs> anlarsınız ama o yorumu bir önce seyrettirmek istiyorum.
<laughs> Yok bir şey olmaz, merak etme.
Erbakan'a göre Tony Blair, Refah Partisi'nin adil düzen prensibini uygulayarak başarıyı yakaladı.
Sakın ha, bunu bilmem sosyalim, solculuk bir sonuç aldı diye kimse takdim etmeye kalkmasın. Bu çok büyük bir yanılgı olur. Siz bunun adına bakmayın. Bizzat kendilerinin takip ettikleri politikalara bakın. Bu İşçi Partisi, Refah Partisi'nin ana prensiplerini bilerek bilmeyerek bir nevi kendisine şiar edinmeye kalkıştığı için başarılı olmuştur.
Sayın Başbakan'ın e, İşçi Partisi, İngiltere İşçi Partisi Tony Blair'e ilişkin yorumu böyle. E, Besim Bey, siz e, İngiltere seçim sonuçları geldiği zaman e, neredeydiniz bilmiyorum. Yani evde televizyonda eyvah mı dediniz, yaşasın mı dediniz?
Yok canım, niye yaşasın diyeyim. Bunu bekliyorduk.
Ha, yani e,
Ben daha evvel bunun yorumunu yapmıştım ama on sekiz senelik Ufuk Bey de bahsetti. Bir iktidar tabii yıpranacak. on sekiz sene balla börek yesen de bıkarsın.
ama çok büyük fark oldu yani.
Fark bir şey değil canım. Biri kırk dört almış, öteki otuz bir. Bizim liberal demokratlar da on yedi almışlar ama orada sistem kötü olduğu için az milletvekili çıkarabildiler. Oradaki sistem daha bölgeye gidiyor.
İngilizler bu işi bilmiyor yani.
Yok, biliyor biliyor. O bakımdan bir şey değil. Fakat ben Tony Blair'in söylediği şeylere fazla önem vermiyorum. Yuvarlak laflar ediyor. Tony Blair tipik yuvarlak laflar ediyor. Mesela size bir tane son şeyini söyleyeyim.
Hayır, benim derdim Tony Blair değil. Yani İngiltere'de muhafazakar, e, İngiltere'de derdim değil, muhafazakar bir iktidarın yerine bir sol, yani e, en azından tırnak içinde sol, adı sol bir e, iktidarın yerleşmesi ve liberal söylemin de liberal politikalarının bu anlamda gerilemesi.
<coughs> İngiltere.
İngiltere değil derdim. Yani o anlamda Türkiye'ye gelmek istiyorum. seksenden beri liberal politika siz çok beğenmiyorsunuz çünkü siz radikalsiniz ya. Yani liberalin, liberalizmin de en ucundasınız.
Ben tabii sosyal liberalleri beğenmiyorum.
Ha, yani en ucundasınız ya, o anlamda söylüyorum.
Yarısı sosyalist çünkü.
bin dokuz yüz seksenden beri liberal politikalar izlendi Türkiye'de. Ve sonuçları da e, ortada.
seksenden beri liberal politika izlemiyor.
Yani sizin beğenmi, siz beğenmiyorsunuz, ucundasınız da yani netice itibariyle en genel e, perspektiften baktığımız zaman biraz öyle.
E, özelleştirmeler.
seksen üçten sonra ne, ne özelleşti? Bir say bakayım bana özelleşme.
E, en azından adı var yani.
Hayır, adı var. <laughs> Zaten o. Ben sana devletleştirme sayayım. Özelleştirmeden daha fazla. Rahmetli Özal'ın söylediğine bakmayın. Tam bir devletçiydi. Ve bakınız Avrupa'daki e, liberal demokratlar da yarı sosyalisttir. Biz zaten onlarla görüşüyoruz. Ben anlatıyorum diyorum siz yarı sosyalistsiniz. Evet diyor, maalesef bırakamıyoruz. Şimdi İngiltere'de öyle. İngiltere'de bizim Liberal Demokrat Parti milli eğitime para ayıracağım diye oy aldı. Halbuki bizde milli eğitimi tam serbest bırakmak, sadece burs vermek vardır. Bizim politikamızda böyle hizmet etmek, parayı çarçur etmek yok. Tony Blair'in başarısı tamamen muhafazakarların iktidarda aşınmasıdır. Ondan sonra da onun bazı çok kabul görmüş, herkesin evet dediği meselelere sahip çıkınca ya bravo ya amma adam. Şimdi Margaret Thatcher'in diyor bazı yaptıkları doğrudur. Ya bravo aslan. Şimdi bir çocuğu çağırıyorsun yirmi yaşında. Oğlum diyorsun iki kere iki kaç eder? Dört. Ya bravo ne akıllı adam diyorsun. Bunun gibi. Mesela en son size seçimde böyle boş laflar bunlar, yuvarlak laflar. Bizde de çok söylenir. Yani bizim politikacılarla, ben üzmek istemiyorum hiç politikacıyı, Avrupa'dakiler birbirine çok benziyorlar. Mesela en son lafını söyleyeyim. Biz diyor sağlıkta her poundu, her sterlini yerli yerine harcayacağız diyor. Bak şimdi ne büyük laf ya. Şimdi israf edeceğiz diyen politikacı gördün mü sen hayatında? E, bunu ama herkes alkışlıyor. Ya Tony Blair'e bak, sağlık politikasında muhteşem. <laughs> Hikaye masal bunlar. Ben İngiltere'nin gerileyeceğini düşünüyorum.
İngiltere değil derdim. Yani siz demek ki içi dolu laflar ederek.
Ha. İçi dolu herhalde. Biz ne olduğunu söylüyoruz. Türkiye'ye örnek vermek için söylüyorum. Mesela Fransa'da aynı problem var. Fransa şimdi seçime gidiyor. Sosyalist solcular açık açık diyorlar ki biz devletleştireceğiz. Özelleştirmeden vazgeçeceğiz. Sosyal devleti büyüteceğiz. Görecekler. Çünkü sosyal devlet çöktü bize göre. Yani biz sosyal devletin büyük bir israf olduğunu, halkın parasıyla çok kötü bir hizmet verdiğini düşünüyoruz.
Siz biraz şeysiniz değil mi? Ölen ölür kalan sağlar bizden.
Hayır, ne münasebet, asıl bizde sağlar kalıyor.
Olur mu?
Deli misin sen?
E, sosyal değeri, sosyal değeri çökertiyorsunuz.
Anlamadım. Sen şimdiki sosyal sigortaların hastanelerine hiç gittin mi? Söyle bakayım bana.
Yok yok tabii canım.
Bir dakika, bir dakika. Sen prim ödüyorsun değil mi Deniz?
Ödüyorum, ödüyorum.
Gittin mi bir defa?
E gitti işte bu çok gittik yani.
Bir dakika, niye ödüyorsun prim? Söyle bakayım bana.
İşte orada bana iyi baksınlar diye.
E, gittin mi hiç?
E gittim ama haber için gittim.
Hayır, haber için gittin. Hasta olarak gittin mi kardeşim?
Hayır hayır.
O zaman bir şey söyleme bana. Sen zoraki para ödüyorsun.
Ama
Bu gasptır. Ben sana özel şirketleri versem, isteyerek gitsen, birinden memnun değilsen ötekine gitsen, iyi bir hizmet görsen kötü mü olur? Sen hangi şeyin torpili olmayan insanın sosyal sigortalarda, devlet hastanelerinde doğru dürüst e, sağlık şeyi gördüğünü, hizmeti gördüğünü söylüyorsun?
Peki siz beni Mehmet Ağa nasıl ödeyecek onu?
Bir, o sistem var kardeşim. Fakirlere de var. Sen ne merak ediyorsun?
Ama fakirlere yardım ediyorsanız sosyal devlet var gene.
Anlamadım. Hayır efendim, öyle değil. İşleten, yürüten özel sektör rekabet içinde. Fakat fakir kesime devletin indirekt sübvansiyonu var. Demin ne dedim mesela? İlk eğitimde dedim sekiz sene burs var dedim fakirlere. Ne demektir bu? Bu işte destektir.
Şimdi eğer siz çok memnunsanız yani veya e, sosyal devletten çok memnunsalar e, gitsinler bakalım devlet has, e, hastanelerine. Söyle bakayım, Tony Blair'in babası nedir? Zengin çocuğu. Zengin çocukları sosyalist olurlar zaten. Bak Margaret Thatcher'ın babası neydi biliyor musun? Bakkaldı. Major'ın babası da e, cambazdı sirkte. Öyle zenginlerin sosyalist olması çok kolaydır. Sıkıysa git o sosyal hizmetlerden faydalan. Sonra gel bana söyle ben sosyal devleti çok seviyorum.
Hayır hayır yani ben bir şey söylüyorum.
Şimdi bakın, eğitimi batıran sosyal devlet...
Siz sosyal devleti, sosyal devletten siz uzak, yani sosyal devletin e, bitmesi gerektiğini söylüyorsun.
Uzağız tabii tabii uzak. Ben Avrupa'yı onun için te- tenkit ediyorum. Avrupa'nın batması budur. Almanya'da geriliyor. Bakınız, dünyada liberal politikaları az çok uygulayan Amerika var. Bu da Reagan'la başlar. bin dokuz yüz seksendir. seksendir. Ben bu adam kovboy eskisi falan diye bu kadar önem vermemiştim. <laughs> Müthiş bir başarı elde etti. Hakikaten küçümsemiştim.
Kovboy. Öbürü de cambaz çocuğu canım yani.
Fakat baktım, aman yo yo yo. Reagan çok başarılıydı. Biliyor musunuz bugün Clinton, Reagan'ın laflarını söyleyerek tekrar seçildi. O da uyanık. Clinton da çok uyanık. Demokrat Partili olmasına rağmen Cumhuriyetçilerin sloganlarını söyleyerek tekrar seçildi. Ve dünyada bugün geçerli olan şey bu fikirlerdir. Bu fikirler de yeni değil. üç bin senedir kullanılan ki geçerli fikirler diyorum. Ha sonra insanların fikirleri kafası karıştı. Devlet lök gibi oturdu. İşte sosyal devlet nedir biliyor musunuz? İnsanların köleleşmesidir. Çünkü sosyal devlet diye kaynakları devlete veriyorsun. Devlet bir mekanizmayla senin tepene iniyor. O sana hizmet veriyor istediği gibi. Bir sürü, bir sürü rüşvet, suistimal, kötü hizmet. Bütün bunların içinde bu. Kimden gidiyor paralar? Senden gidiyor. Bütün buradaki çalışanlardan gidiyor. Siz herhalde çalışanlarınızın hiçbiri sosyal sigortalara gitmiyordur. Ayrı bir doktora yolluyorsunuzdur.
Ee, içeriden bilgi olmasın.
Eh, itiraf et, itiraf et. Hadi.
Yok yok yani bilmiyorum arkadaşınızın nereye gittiğini.
<laughs> Ama şey için söylüyorum, İngiltere için söylüyorum.
O sosyal devlet konusunda.
Gayet basit. İngiltere İşçi Partisi'nin idaresinde bana göre gerileyecektir. Fransa eğer sosyal bir devleti savunan sosyalist bir parti iktidara gelirse o da gerileyecektir. Zaten Fransa'daki sistem melez bir sistemdir. Çünkü başkan şeydedir, sağdadır, biraz liberal kafalıdır. Eğer kendi partisi seçilmezse başı belaya girecektir. Onun için yarı başkanlık sisteminde istikrar yoktur. Çünkü güven oyu gerekiyor vesaire.